Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bozulmuş olan on iki voltluk D C motoru nasıl tamir edeceğimizi detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Sizlerin huzurunda motorumun bozuk olduğunu göstermek için şu bilgisayar şarj cihazını getirdim. on iki volta ayarladım. Kablosunu da kısalttım şöyle sizler rahat görün diye. İki tane kablo var. Beyaz olanı artı, bu içerideki kablo yani siyah olanı da eksi diyelim. Ve motoruma bu kutupları değdiriyorum. Evet, motorumdan gelen sesi duyuyorsunuzdur. Şöyle. Çalışmak istiyor. Bu şekilde biraz çalışıyor. Bir, bir iki sargısında sıkıntı var muhtemelen. Şöyle tam nokta atışı gelince çalışıyor ama şu an alamıyorum. Bakalım. Yok, olmuyor. Şimdi hiç de çalışmıyor. Evet, bir marş veriyor sanki, duruyor. Bu şekilde. Şimdi bu D C motorun bobinlerini sizlerle birlikte tekrar sararak çalıştıracağız.
İlk işlemim motorumun içerisini sökmek olacak. Şurada kenarda ufak kelebekler var. Onları kaldıralım. Bir burada vardı. Bir tane şurada, bir de şurada diye kaldırdım. Şimdi pensemi bu büyük motor olduğu için biraz şu rulmanın olduğu yere tutturarak şöyle yukarı doğru çekerek bu üstteki kömürler kısmını çıkardım. Burayla işimiz yok bizim. Kömürleri gayet sağlam motorumuzun görmüş olduğunuz gibi. Biz bu videomuzda bir de şurası var. Uç kısım. Bu uç kısmı çıkartmak için biraz büyük bir pense alıyorum. Pensemizin keski kısmını getirip şu alttaki boşluğa takıyorum. Yani şu şekilde sıkıştırıp şöyle esnetmek ile çıkartacağız. Biraz zor oldu ama çıkacak. Evet, çıkarttık bunu da bu şekilde. Şimdi sargı kısmını çıkartıyorum motorumun. Ve sargı kısmı çıktı. Burada baktığımda mıknatıslarımın da gayet sağlam olduğunu gördüm. Demek ki sıkıntımız buradaki bobin sargılarımızda. Muhtemelen motoru çok zorlayıp bobin sargılarını birbirlerine geçirmişlerdir. Şu plastik kısmı çıkarttım. Şimdi bobin sargılarımı sökeceğim dediğimde şuradaki bobin sargımın kırık olduğunu tespit ettim. Ben yine de tüm bobin sargılarımı söküp tekrar saracağım bobinlerimi. Önce şuradaki bunları sökelim. Tüm sargılarımı söktüm. Şöyle göstereyim. Burada şu kısmın, bu hücrenin şeyi yok. Bunu lehim teliyle oluşturacağım ben. Şöyle havyam ile oluşturayım orayı. Artık buradan lehim yaparak başlarız. Şunlara da lehim yapayım ben. Burası var ancak lehim olsun. Evet, burası da lehim oldu. Şuraya da lehim yapalım.
Evet. Aynı kesitte bir bobin teli aldım. Ben lehimleme şeklinde şuralara takacağım. Bu lehimlemeyi yapmak için bildiğiniz gibi bobin telimizin üzerinde yalıtkan bir madde var. Bu yalıtkan maddeyi şöyle bıçak yardımı ile kazıyorum ben. Ve daha sonra şunun uç kısmına bir ön lehim yapacağım ki lehimleme yaparken daha rahat tutturabilelim. Şöyle iyi bir ön lehim yapalım. Ön lehimimi yaptım. Daha sonra ön lehimimi getirip buradan üç tane hücre var. Görmüş olduğunuz gibi ayrımlarını görüyorsunuz. Bir tane hücreye lehimleyeceğim bunu şimdi. Evet, lehimledik. Lehimledim. Şimdi bu telimi bilerek bu tarafa doğru lehimledim ki saat yönünün tersi istikametinde bir hücreme kırk tur şeklinde saracağım. Birinci turum. Şöyle iki, bu şekilde üç ve bu da benim kırkıncı turum. Evet, kırk turu attırdım. Şimdi kırkıncı turumu attırdıktan sonra devam etmeyeceğim tabi. Birinci hücremi sardım. Şöyle belirliyorum. Bakayım nereye geldi? Tam şu noktaya, yani ikinci hücrenin başlangıç noktası şurası. Burayı da bıçak yardımıyla yine kazıyıp buraya lehim yapacağım ikinci hücreme. Biraz kazıdım. Şimdi onu lehimle iyice eritirim ben. Evet, lehimimle erittim. Şimdi bunu getiriyorum. Bu ikinci hücreme takıyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu da ikinci hücreme aynı şekilde lehimleyeceğim. Şöyle sizler daha rahat görün.
Evet, lehimledik. Lehimleme işlemimi sağladım ikinci hücreme. Şimdi yine saat yönünün tersi yönünde kırk tur daha saracağım bobin telimi bu ikinci hücreme. Şöyle birinci turum. Böyle iki, üç, dört ve bu da benim kırkıncı turum. Evet, bir kırk tur daha attırdık. Yine aynı şekilde bunu da üçüncü hücreme şöyle takacağım ve lehimleyeceğim. Şöyle biraz sivri yer bıraktım. Burayı önce yine bıçağım ile kazıyorum. Daha sonra lehim telim ile ön lehim yapacağım. Şöyle yapayım. Sizler de daha rahat görün. Gerdirerek aldım. Buradaki üçüncü hücremin şu kısmına takıyorum ve şu makasını eğdireyim içeri doğru, şu çentik kısmı daha sağlam tutsun. Ve buraya şimdi lehim yapacağım. Daha sağlıklı olsun diye buraya da bir lehim yapalım. Şöyle, şöyle lehimimi yapıyorum. Lehimimi de yaptım. Bu şekilde. Şimdi de üçüncü ve son hücremin sargısını yapacağım. Bunu da aynı şekilde saat yönünün tersi yönünde sararak kırk tur saracağım. Hemen şöyle başlayayım sarmaya. Bu birinci turum. Bu şöyle ikinci turum. üç ve bu da üçüncü hücremin kırkıncı turu oluyor. Bu şekilde bobin sargılarımı sağladım. Şunu şuradan kesip buraya lehimleyeceğim. Şöyle fazlalık kısmını belirleyip kopartalım. Bunu aynı şekilde bir ön lehim yapayım.
Evet. Ön lehimimi sağladım. Biraz sıcak ama olsun. Daha sonra bunu da son olan şeyi de birinci hücremize lehimleyeceğiz. Şöyle birinci hücreme lehimledim.
Şimdi motorumu toplamaya başlayabilirim. Şöyle göstereyim sargımızı tekrar. Gayet güzel sardık. Elle de bu kadar sarılır yani. Her hücreye kırkar tur sardım. Ve saat yönünün tersi şeklinde sarma işlemini sağladım. Taktım plastik aksamını. Daha sonra bunu oturtturalım. Ters takıyorum ben. İşte söylemiyorsunuz dostlar siz de. Abi ters takıyorsun diye. Şöyle. Koyduktan sonra burada tornavida ile kömürümü açtırıp taktırıyorum. Bu şekilde kömürüm dönecek. Dediğim şey aynı şekilde şu arkadan milini tutuyorum. Çünkü içeride mıknatıs var, sağa sola çekiyor, ileri geri çekiyor. Biraz zor oluyor takması. Motorumuzu yerleştirdik. Şunu biraz tam şöyle olacak. Evet, bu şekil olacak. Taktık. Şimdi şu kenardaki milleri eğdirelim. Şu çıkıntı yerleri. Ne kadar sert ya, inmiyor. Birinci eğdirdim biraz. Şimdi ikinciyi eğdirelim.
Evet, motorumu tamamen kapattım. on iki voltluk yine bilgisayar şarj cihazımı getirdim. Bu bu arada şu düğmeden ayarlanıyor. Şu an on iki voltta sabitlendiği için ayarlanmıyor. Buradan basıyorum, yirmi dört volta kadar ayarlamasını sağlıyoruz. Şimdi bu kablo artı attımdı. Bu da eksi attım. Motorumuz bu şekilde çalışıyor. Sıkıntısız bir şekilde. Evet dostlar, bu şekilde bozulmuş olan bir motorun sargısını nasıl yenileriz? Bunun hakkında bir video çektik. Güzel oldu diye düşünüyorum ve öğretici olduğunu da düşünüyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buna benzer videoların devamı için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.